Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün meclisimizin açılışının yüzüncü yılı.
Bugün yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Atatürk bu bayramı sana armağan etti.
Sana armağan etti.
Her yıl tüm dünya çocuklarıyla birlikte
meydanlarda rengarenk, cıvıl cıvıl coşkuyla,
danslarla, şarkılarla ve şiirlerle.
Kutladığın bu bayramı bu yıl evinde kutlayacaksın.
Haydi şimdi en sevdiğin yirmi üç Nisan şarkısını aç.
Haydi durma, sen de söyle ve dans et.
Bu bayram senin.
Bunu hak ediyorsun.
Çünkü sen geleceksin.
Sen umutsun.
Bu yurdun ve cumhuriyetin
tüm ilke ve inkılapların
sonsuz ve gerçek
tek sahibi sensin.
Bugün ödevin Atatürk'ü anmak.
Şarkı söylemek ve dans etmek.
Öğretmenlerin ve okulun
seni çok özledim.